Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda sizler için on birinci sınıf soru bankamızın on sekiz ve on dokuzuncu sayfalarında bulunan trigonometrik fonksiyonlar üçüncü testi çözeceğiz. Birinci sorumuzda bir eksi sin x bölü sin x eşittir a verilmiş. Buna göre sin x bölü bir artı sin x'in a türünden değeri sorulmuş. Arkadaşlar iki fonksiyon arasında dikkat ederseniz sin x'ler ortak. Öyleyse birinci bize verilen ipucunda sin x'i yalnız bırakıp a türünden yalnız bırakıp getirip sorulan yerde yerine yazabiliriz. Bunun için verilen ifadede içler dışlar çarpımı yaparsak bir eksi sin x eşittir a çarpı sin x. Sin x'leri eşitliğin aynı tarafına toplarsak bir eşittir sin x artı a çarpı sin x. Buradan sin x parantezini alırsam sin x parantezinde a artı bir eşittir bir olur. Her tarafı a artı bire bölersek de sin x eşittir bir bölü a artı bir. Şimdi bunu alacağım ve sorulan soruda sin x gördüğüm yere yazacağım. bir bölü a artı bir bölü bir artı bir bölü a artı bir. Şimdi birinci kesri aynen yazarız. bir bölü a artı bir. İkinci kesri ters çevirip çarpacağız. Bunun için öncelikle payda eşitlersek buradan a artı bir ile birin çarpımı a artı bir. bir eklersem a artı iki. Burası kendi içinde a artı iki bölü a artı bir. Ters çevirip çarparsak da a artı bir bölü a artı iki. A artı birler sadeleşirse cevap bir bölü a artı iki olacak, yani E şıkkı. İkinci soruda verilen ifadenin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir? Burada bir eksi sin kare var, bakın dikkat ederseniz bunun cos kare x olduğunu biliyoruz. O halde yukarıda cos kare x artı cos x oldu. Bunu da bir kosinüs x parantezine alırsam parantez içinde cos x artı bir kalacak. Bölü payda kısmına gelirsek yine cos kare x artı sin kare x var. E bu da bir olacak. bir artı cos x. E şimdi pay ve payda arasında cos x artı birler ortak, sadeleşirse cevap kosinüs x olmalı. Üçüncü soruda yukarıdaki şekil birim karelerden oluşmuştur. Buna göre tan alfa artı tan beta. Arkadaşlar bu alfayı ve betayı ilgilendiren birer dik üçgen bulup bunların trigonometrik oranlarını hesaplayabilirim. bir birim, iki birim. E, tan alfa karşı bölü komşudan iki. Beta'nın e, ilgili dik üçgenine bakarsanız şurada karşısı bir, komşusu iki. Bu da bir bölü iki. Denklemin ifadeyi toparlarsak beş bölü iki olacak, cevap D şıkkı olmalı. Dördüncü soruda A B C bir üçgen, beşer birim ve sekiz birimlik uzunluklar verilmiş. B'nin tanjantıyla C'nin sinüsünün çarpımı kaçtır? Burada B D uzunluğu D C'ye ve bu da A D'ye eşit olduğu için muhteşem üçlü dediğimiz kuralımız geçerli. A açısı doksan derece olmalı.
A B sekiz, B C on olduğuna göre A C altı olacak. E bu durumda A B C bir dik üçgen olduğu için B'nin de C'nin de tanjantını, sinüsünü kolayca hesaplayabiliriz. B'nin tanjantı B açısının karşı dik kenarı bölü komşu dik kenarı altı bölü sekiz çarpı C'nin sinüsü karşı dik kenar bölü hipotenüsten sekiz bölü on. sekizleri sadeleştirip altı bölü onda da düzenleme yaparsak cevap üç bölü beş olacak. on ikinci soruda verilen fx fonksiyonunun en küçük değeri sorulmuş. Arkadaşlar hem cos kare var hem cos var. Bakın burada hem cos kareye hem de cos'a aynı anda en küçük değeri verememiş olabiliriz. Bu nedenle bu ifadeleri tam karelere benzeterek çözmek zorundayız. Şimdi bu on iki cos kare neyin karesi olur? E on iki bir tam sayının karesi olmadığı için bunu tam sayının karesi olacak şekilde düzenleyelim. Mesela bu on iki değil de dört olsaydı ikinin karesi olarak yazılabilirdi. Öyleyse bu katsayıyı dört yapmak için öncelikle şu ifadeyi bir üç parantezine alalım. Bakın üç parantezine alırsam dört tane kosinüs kare x eksi dört tane cos x olacak. Dışarıda bir artı iki var. Sonra dört cos kare x eksi dört cos x neyin karesi olabilir? dört ikinin karesi olduğu için bu ifade iki cos x eksi birin parantez kare açılımıdır. Bakın sağlamasını yapalım. iki cos x'in karesi dört cos kare x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından eksi dört cos x. Bir de ikincinin karesinden bir geliyor. E bu gelen biri bir de üç ile çarparsam artı üç geldi. E dışarıda artı iki kalması lazımdı. Bunu dengelemek için artı üç yanına bir eksi bir koymalıyım ki artı iki gelsin. Sonuç olarak sağlamı yapalım. Tamamı tutuyor mu diye bakıyoruz bakın. iki cos x'in karesinden dört cos kare x, üç ile çarparsak on iki cos kare x'i sağladı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi dört cos x. Bunu üç ile çarparsam eksi on iki cos x'i de sağladı. İkincinin karesi bir, üç ile çarptığımızda üç, üçten de biri çıkarırsak iki birimi de sağladı. Bir de bunun paydasında üç var. İşte fx fonksiyonunu böyle yazabiliriz. Bunu böyle yazmamızın şöyle bir avantajı olacak. E, biz kareli bir ifadenin alabileceği minimum değerin sıfır olduğunu biliyoruz. Öyleyse iki cos x eksi birin karesine sıfır verebilirim. En küçük. Bundan daha küçük çıkma ihtimali yok çift kuvvet olduğu için. Bunu da üç ile çarparsam yine sıfır olacak. bir çıkardığımda eksi bir bölü üç alabileceği en küçük değer olacaktır. Altıncı soruda A B C bir üçgen ve ikizkenar üçgen yirmiye yirmi verilmiş bakın. Paydasında da otuz iki birimlik bir uzunluk var. Sin x'i sormuş. E, trigonometrik değerini hesaplamak için bir dik üçgene ihtiyacım var. Üçgenimizde ikizkenar olduğundan A açısından tabana bir dikme çizersem bu dikme tabanı iki eşit parçaya ayırmak zorunda. otuz ikinin yarısı on altı. Şöyle on altı olsun. D H'a beş kalacağını görebiliriz. A H C üçgeni on iki, on altı, yirmi üçgeninden on iki birim olacak. A D H üçgeninde dik kenarlar beş ve on iki olduğundan hipotenüs on üç olmalı. E bu durumda A D H üçgeninde x'in sinüsü karşı dik kenar bölü komşu dik kenarla bulunabilir. Bu da on iki bölü on üç yani D şıkkı olacak.
Yedinci soruda verilen dikdörtgende altı, on beş ve alfa açısı var. Sin alfanın kaç olduğunu sormuş. Arkadaşlar yine bakın dik üçgen oluşturmak için E açısının da doksan olduğunu biliyorum. Öyleyse E'den tabana bir dikme çizersem ona da H demiş olalım. Ee, oluşan A H E D şekli bir dikdörtgen. Karşılıklı kenarları eşit. O zaman E H altı olmalı. E, doksandan doksan inildiği için Öklit var. altının karesi A H ile H B'nin çarpımına eşit. Şöyle A H'a X desem H B on beş eksi X olacak. Buradan otuz altı eşittir X çarpı on beş eksi X. Burada X'in yerine üç verirsek bakın üç çarpı on iki otuz altıyı sağlar. E, X'e üç geldiğinde e, on beş eksi X de on iki olacak. Bizden sinüs alfa istenmiş. E H B üçgenine bakarsanız altı ve on iki birimlik kenarlar var. Diklerden biri diğerinin iki katı olduğunda hipotenüs küçük olanının kök beş katına eşitti. K iki K, K kök beş üçgeni dediğimiz üçgenden. E şimdi o zaman A H B üçgeninde sin alfa karşı dik kenar bölü hipotenüs altı bölü altı kök beş. altıları sadeleştirelim bir bölü kök beş. Bunu da şıklara uydurmak için kök beş ile genişletirsem kök beş bölü beş olacak. Cevap Bursa. sekizinci soruda A B A C'ye dik, A D ile B C dik. dört ve on iki birimlik uzunluklar verilmiş. B'nin kotanjantıyla C'nin kotanjantının toplamı sorulmuş. Arkadaşlar B D uzunluğuna x dersem D C'ye on iki eksi x derim. Bu durumda B açısının kotanjantı komşu bölü karşıdan x bölü dört artı aynı şekilde C açısının kotanjantı yine komşu on iki eksi x bölü karşı dört. Ortak payda dört, öyleyse paylarını toplarsam x artı on iki eksi x'ten x'ler gidecek. E bu da on iki bölü dört olacak. Cevap üç yani C şıkkı. dokuzuncu soruda A B C'de bir kare A C köşegeninin beş katı E C'nin sekiz katına eşit. E açısı alfa, tanjant alfa nedir? Arkadaşlar A B C'de bir kare ve A C bu karenin köşegeni. Genelde kare sorularında bir köşegen varsa diğer köşegeni mutlaka çizmek gerekir. Çünkü biz karede köşegenlerin dik kesişliklerini biliyoruz. E, neticede bir trigonometrik oran sorulmuş. Herhangi bir sayısal veri de olmadığı için uzunluklara bizim sayı vermemizin bir sakıncası yok. Öyleyse A C köşegenini sekiz birim düşünürsem köşegenler birbirini iki eşit parçaya ayıracağı için şöyle dörde dört bölecek. E, köşegen uzunluklarının eşit olduğunu biliyoruz karede. Diğerleri de dörde dört olacak. E, o zaman E C uzunluğunun da beş olması lazım. Şimdi E C'nin beş olması için şu E noktasıyla köşegenlerin kesim noktası arasındaki uzunluk bir birim olmalı. E bize de tan alfayı sormuş. H noktası diyelim şu kesişim noktasına. E H B üçgenine bakarsanız dik kenar bir, diğer dik kenar dört. Alfanın tanjantı karşı bölü komşudan dört bölü bir, o da dört olacak. onuncu soruda A B C'de kare iki ve bir birimlik uzunluklar var. Alfa açısının tanjantı sorulmuş. Arkadaşlar alfa, bakın şu açıya da bir beta desem alfa ile beta'nın toplamı doksan derece olacak.
E o zaman A açısının tamamının doksan olması için A'nın diğer tarafı alfa, aynı mantıkla B açısı da beta olacak. Şimdi burada F A B üçgeninde dikkat ederseniz alfa beta doksan var. D A E üçgeninde de alfa beta doksan var ve aynı zamanda iki üçgende de doksanın karşısı karenin bir kenarı. E öyleyse bu iki üçgen eş üçgen. E burada o zaman F A B üçgeninde beta'nın karşısı üç birimlik kenarsa diğer üçgende de yani A D E üçgeninde de beta'nın karşısı üç olmalı. E, dik, dik kenarlar iki ve üç. Bizden istenen de tanjant alfa. E, alfanın karşısında iki, komşusunda üç var. A D E üçgenine göre bakıyorum. O da iki bölü üç olacak. Cevap D şıkkı olmalı. on birinci sorumuzda B D iki teta açısı var. A C uzunluğunun teta türünden eşiti sorulmuş. Arkadaşlar şu A B uzunluğuna x diyelim. Bakın teta A C uzunluğuyla teta arasındaki ilişkiyi biz bulmak istiyoruz. Bir kere uzunluk olarak sadece iki birim, açı olarak teta, bir de sorulan A C var. O zaman biz bunlar arasında bir ilişki kurmamız lazım. Şimdi bunu nasıl sağlatabiliriz? E bu A B kenarına x birim dedim. Bunun nedeni şu. A B D üçgenine bakarsam A B kenarıyla iki birimlik kenar arasında yakalayacağım bir orandan bu x'e dair bir şey bulabilirim. E, x'i aynı zamanda A B C üçgeninin yine bir trigonometrik oranı olarak bakın x bölü A C biçiminde kullanma şansım var. Şimdi onu değerlendireceğim. E, A B D üçgenine göre sinüs teta dersem karşı dik kenar bölü hipotenüs olacağı için iki bölü x'e eşit olur bu. Büyük üçgen için A B C üçgeninde o teta açısının kosinüsünü kullanırsak eğer komşu bölü hipotenüs olacak. Bu nedenle x bölü A C. Şimdi iki tane yazdığım trigonometrik oranda x'ler ortak. Öyleyse bu x'ini değerlendirelim. Mesela alttaki denklemde x'i yalnız bırakıp ilkinde yerine yazalım. X yalnız bırakılırsa bu A C çarpı kosinüs teta olur. Şimdi bunu ilk denklemde yerine yazıyorum. Sin teta eşittir iki bölü x'in yerine A C çarpı cos teta. Arkadaşlar burada A C'yi bulmak istediğim için içler dışlardan A C'yi gönderiyorum eşitliğin diğer tarafına. Bu da iki bölü sin teta çarpı cos teta olur. E bunu da şöyle yazabilirim. iki çarpı bir bölü sin teta çarpı bir bölü cos teta. Şöyle üst tarafa doğru yazacağım. iki çarpı bir bölü sin teta dediğimiz kosekant teta çarpı bir bölü kosinüs dediğimizde sekant teta. Şimdi şıklarda bu şekilde verilmemiş ama buna uygun bir seçenek vardır muhakkak. O yüzden onları deneyeceğim. Şimdi D şıkkına dikkat ederseniz iki çarpı tanjant var. Tanjant sin teta bölü cos teta.
Artı e, kotanjant var. Bu da cos teta bölü sin teta. Bakın düzenleyelim işlemleri. Payda eşitlemek için birinciyi sin teta ile ikinciyi cos teta ile genişletirsek sin ile sinin çarpımından pay kısmı sin kare teta artı cos ile cosun çarpımından cos kare teta bölü payda kısmında da sin teta çarpı cos teta kaldı. E bunun payında da bir çarpı iki var. E sin kare artı cos karenin bakın bir olduğunu biliyorum. iki çarpı bir iki bölü sin çarpı cos. Bakın az önce elde ettiğim iki çarpı sin cos'la aynı şeyi elde ettim. Hiç sekanta ve kosekanta çevirmeme dahi gerek kalmadan cevabın D şıkkı olduğunu görebilirim. on ikinci soruda beş sin x eksi on iki cos x ifadesinin alabileceği en büyük değer a, en küçük değer b olduğuna göre a eksi b kaçtır? Arkadaşlar bu tür sinli koslu ifadelerde eğer aynı açı değerinden söz ediyorsak buna çok dikkat ediniz. Aynı açı değeri varsa bu ifadelerin alabileceği maksimum ve minimum değerler şöyle hesaplanıyor. O sinin katsayısındaki sayının karesiyle kosun katsayısındaki sayının karesinin toplamının karekökü size bu fonksiyonun alabileceği maksimum değeri verir. Yani a değeri bu. beş kare artı on iki kare, beş, on iki, on üç üçgeninden direkt on üç olduğunu görebilirsiniz. İşte maksimum değeri buysa minimum değeri de bunun alabileceği değerin eksilisidir. Yani beş kare artı eksi on ikinin karesinin karekökünün eksilisi. Dolayısıyla bu da eksi on üç olacak. A değeri on üç, B değeri eksi on üç. Bize A eksi B sorulduğu için de aradığımız cevap yirmi altı olacak. Bu testin çözümlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.